Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk.
Buyurun.
Merhabalar. Hüseyin al Rumayyun için geldik. Orta saha oyuncumuz biliyorsunuz.
Evet.
Bu sene güzel bir katkı da yapmış. Hoşumuza gitti. Nedir bu adam ederi?
yirmi beş milyona vermeyi düşünüyoruz şu an nakit.
Bizim bu adam için isteğimiz yani yirmi beş milyon çok para. Veremeyiz.
Hı hı.
Şöyle bir şey yapalım. Ee, ben size elden bir on, takside bir on daha vereyim. Toplamda yirmi milyona verelim, sıkışalım hocam.
Şimdi şöyle el sıkışalım biz gene. Ama şöyle yapalım. Ben senden bir on milyon alayım. Senin vermek istediğin on milyonu alayım.
Tamam.
Sonra bir de on bir buçuk milyon alayım. Tamam mı? Sana topçuyu vereyim. Hatta bak sana şöyle bir tane de sigara vereyim.
Sigaranın markası ne?
Marlboro.
Tütünden başkası bozuyor beni ama hatırın için sigarayı alayım.
O zaman anlaştık.
Hayırlı uğurlu olsun hocam, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hanemize hayırlı uğurlu olsun hocam.
Hüseyin gel oğlum. Gel buraya.
Tamam. Oğlum hoş geldin.
Abi merhaba.
Başkanla anlaştık. Bize geliyorsun. Ne kadar maaş istersin?
Nereye abi? Nereye abi ben yok. Burada oynuyor abi ben.
Bize geleceğim be, anlaştık ya.
Yok abi ben burada oynuyor.
Ya anlaştık başkanla.
Sağda.
yirmi milyon para verdik. Bizim kulübe gidiyorsun.
Yok yok abi ben alıyor para burada zaten.
Peki sen bilirsin. Peki otur bakalım sen. O geleceğim mi? Otur sen otur.
beş milyon alsak, beş tane, iki taksitle de onu alsak. Tamam tamam. Ah.
Hocam gelmiyor bu adam.
Ne demek gelmiyor?
Ben para alıyorum burada, gelmeyeceğim diyor.
Bekle ben onu çözeceğim şimdi. Hüseyin gel buraya gel. Gel. Şimdi gel oğlum.
Abi nereye abi?
Seninle gezmeye gideceğiz. Bugün çok önemli bir gün.
Abi.
Senin doğum günü. Senin kayda işlermişler normalde. Ama senin bugün doğum günün. O yüzden gezmeyi hak ediyorsun. Şöyle geç arabaya. Sana krallar gibi yaşatacağız seni.
Oy abi geliyor.
Geç.
Abi süper süper abi.
Hadi bakalım. Hadi. Halledeceğiz. Gel başkan gel. Çözdük senin işi.
Eyvallah hocam.
Arkaya koydum paketi. Şu da araba.
Tamam.
Bu da yanında hediye. Güzel günlerde kullan.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Eyvallah başkan.
Sözleşmesi, imzası her şey hazır. Bir sorun çıkartmaz. Evin yolunu bulamaz. Bu doğum günü dedim onu birazcık eğlendir onu yolda gez.
Tamam başkan, bu Araplar sıkıntılı, kokla kokla nasıl kulübün yolunu?
Ya hiçbir şey olmaz. Ben onu hallettim.
Tamam. Tamam başkan, bende.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Allah'a emanetsin. Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet ol.
Eyvallah başkanım, eyvallah.
Hadi güle güle. Sapık.
Abi abi nereye abi? Abi nereye abi? Abi abi sen kimsin? Abi ben oynuyor burada.
Tamam otur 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 tamam.
Abi oynuyor burada abi ben.
Tamam tamam. Söz mü ben hadi gidiyoruz bakalım, oynarsın oynarsın hadi oynarsın hadi oynarsın.